Bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı değerli izleyenler. Evet, çok da bariz bir şekilde startta kalan bir safkan olmadı. Gökçe Kız ve Gölalan şu anda grubun son iki sırasındaki isimler. Çok iyi çıkış yapan isim on beş numaralı Baskit oldu. En yakın rakibi on numaralı Erciş Güzeli'ne bin iki yüz geçilirken beş altı boy fark yaptı. Dıştan bir numaralı Efkarlı Efe şimdi Erciş Güzeli'nin dışından ikinciliğe hamle yaptı. iki boy geride dokuz numaralı Beşir Efe, dışında yedi numaralı Süleyman var. Bir boy geride bariyer dibinde beş numaralı Bamsi Bey, dışta on bir numaralı Sarraf Baba, daha sonra dört numaralı Dağ Avcısı, ortada on altı numaralı Lider Kartal'ı görüyorum. Daha sonra iç kulvarda Yaban Arası sırasıyla atlar son sekiz yüzü geçmek üzere. on beş numaralı Baskit son sekiz yüzde önde, fark dört boy. İkincilikte bir numaralı Efkarlı Efe, içeride bir numaralı, on bir numaralı Erciş Güzeli var. Erciş on numaralı Erciş Güzeli var. Erciş Güzeli'nin dışında on bir numaralı Sarraf Baba, daha sonra yedi numaralı Süleyman, dışarıda dört numaralı Dağ Avcısı, içeride dokuz numaralı Beşir Efe, daha sonra beş numaralı Bamsi Bey'i görüyorum ve safkanlar son düzlüğe çıkıyor. on beş numaralı Bamsi Bey koşuda lider, fark dört boy. Ortada on bir numaralı Sarraf Baba, içeride on numaralı Erciş Güzeli, ortada yine dokuz numaralı Beşir Efe, dışarıda yedi numaralı Süleyman. Yine ortalardan beş numaralı Bamsi Bey'in, on yedi numaralı Uçan Eses'in, on iki numaralı Yaban Arası'nın gayretleri var. Son üç yüze Baskit yakalandı. on bir numaralı Sarraf Baba şimdi kısa sürede öne geçti. Fark açmaya başladı on bir numaralı Sarraf Baba. Daha geriden dokuz numaralı Beşir Efe, onun dışında beş numaralı Bamsi Bey. Daha geriden on dört numaralı Gölalan'ın, on üç numaralı Ruşen Ali'nin gayretleri var. Son yüzde on bir numaralı Sarraf Baba üç boy avantajlı beş numaralı Bamsi Bey, on üç numaralı Ruşen Ali ve onun içinde on dört numaralı Gölalan var ancak on bir numaralı Sarraf Baba kazanıyor. on üç numaralı Ruşen Ali, on dört numaralı Gölalan ikincilik için aynayı birlikte geçtiler değerli izleyenler. beş numaralı Bamsi Bey dördüncü, on yedi numaralı Uçan S S beşinci olarak mücadeleyi tamamladılar. Nizamettin Demir'le koşuya katıldı. on bir numaralı Sarraf Baba beşinci koşunun galibi.